109. Bölüm Cehennem azabından korkmak. İmam Buhari'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çok sık yaptığı dualardan biri şöyleydi. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ebu Ya'la şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabeye hitabede bulundu ve şöyle buyurdu. Şu iki büyük konuyu, cennet ve cehennemi asla aklınızdan çıkarmayın. Sonra ağladı, gözlerinden dökülen yaşlar sakalının iki yanını ıslattı ve şöyle dedi. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki eğer ahiret konusunda benim bildiklerimi bilseydiniz, toprak üzerinde gezinir ve başlarınıza toz toprak saçardınız. Et-Tabarani El-Mu'cemul Evsat'ta şöyle rivayet eder. Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme alışılmışın dışında bir zamanda geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu karşıladı ve dedi ki, ey Cibril, neden yüzünün renginin değişmiş olduğunu görüyorum. Cibril aleyhisselam şöyle der. Allahu Teala Celle Celaluhu cehennemin körükleri hakkında sana bilgi vermemi emretmiş olmasaydı sana gelmezdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Ey Cibril, öyleyse bana cehennemin vasıflarını anlat veya ateşin özelliklerinden bahset. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam cehennemi şöyle anlatır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cehennemin 1000 yıl yakılmasını emretti. 1000 yıl yakıldı, sonunda bembeyaz oldu. Sonra yine yakılmasını emretti. 1000 yıl daha yakıldı ve kıpkırmızı oldu. Yine yakılmasını emir buyurdu. 1000 yıl daha yakıldı ve kapkara oldu. Şimdi o simsiyah ve kapkaranlıktır. Kıvılcımları ışık saçmaz ve alevi de hiç sönmez. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, şayet cehennemden iğne deliği büyüklüğünde bir delik açılsa, yeryüzünde bulunanların hepsi tamamen ölürdü. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, cehennem bekçilerinden biri yeryüzündekilere görünse, yüzünün çirkinliğinden ve kokusunun ağırlığı yüzünden dünya halkının tamamı ölürdü. Seni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de özelliklerini anlattığı cehennem ehline ait zincirlerden birinin halkası dünyadaki dağlardan birinin üzerine bırakılsaydı, onu eritip bitirir ve yerin merkezine varıncaya kadar aşağı inerdi.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu kadarı yeter ey Cibril, yoksa kalbim çatlayacak ve öleceğim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama baktı, onun ağladığını görünce dedi ki, Cenab-ı Hakk'ın katında böyle bir makama sahip olduğun halde sen de mi ağlıyorsun? O şöyle cevap verdi. Ben neden ağlamayayım ki? Asıl benim ağlamam gerekir. Belki Allahu Teala'nın ezeli ilminde şu anda bulunduğum halden başka bir haldeyim. Bilemem. Belki Allahu Teala beni iblisi tabi tuttuğu imtihanın benzeri bir imtihana tabi tutar. Halbuki iblis de önceleri önde gelen meleklerden biriydi. Bilemem. Belki de Harut ile Marut'un başına gelen imtihan benim de başıma gelebilir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Cibril aleyhisselam birlikte ağlamaya başladılar. İkisinin ağlaması şu nida gelinceye kadar devam etti. Ey Cibril ve ey Muhammed! Allahu Teala ikinizi de kendisine isyan etmekten emin kılmıştır. Bundan sonra Cibril aleyhisselam tekrar semaya yükselir gider. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dışarı çıkar. Yolda gülüp oynayan ensardan bir topluluk ile karşılaşır. Onlara şöyle der: Cehennem arkanızda sizi bekliyorken sizler gülüyor musunuz? Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Boğazınızdan ne bir damla su ve ne de bir lokma yemek geçerdi. Yüksek dağlara çıkar, adeta böğürürcesine Allah'a yalvarırdınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri üzerine şöyle nida geldi. Ey Muhammed! Kullarımı ümitsizliğe düşürme. Ben seni zorluk çıkarıcı olarak değil, müjdeci olarak gönderdim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, orta yolu tutun ve Allah'a yakınlaşmaya çalışın. İmam Ahmed şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselama şöyle der. Neden Mikail'in güldüğünü hiç görmüyorum? Cibril aleyhisselam der ki, cehennem yaratılalı beri Mikail hiç gülmedi. İbn-i Mace ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Sizin dünyadaki şu ateşiniz, cehennem ateşinin hararetinin 70'te biridir. Eğer iki defa su ile söndürülmemiş olsaydı ondan istifade edemezdiniz. Bu ateş tekrar eski hale dönmemek için Allah'a dua etmektedir.
El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Ömer bin Hattab radıyallahu anh, şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerini başka derilerle değiştiririz ki acıyı duysunlar. Ayetini okur ve şöyle der. Ey Ka'b, bu ayeti bize tefsir et. Eğer doğru söylersen sözlerini tasdik ederim. Yok yanlış söylersen sözlerini reddederim. Bunun üzerine Ka'b radıyallahu anh şöyle der. Ademoğlu cehennemde yanar. Cildi anında yenilenir ya da günde 60.000 defa yeniden yaratılır. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ifadeler üzerine doğru söyledin der. El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerini başka derilerle değiştiririz ki acıyı duysunlar. Allah daima üstün ve hakimdir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh bu ayeti kerime hakkında şöyle der. Cehennemlikleri ateş günde 70.000 defa yer bitirir. Fakat ateşin kendilerini her yiyişinde onlara eski halinize dönün denilir ve onlar da hemen eski şekillerine dönerler. İmam Müslim şöyle rivayet eder. Kıyamet günü kafirlerin en müreffeh olanı getirilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu bir defa cehennem ateşine daldırıp çıkarmalarını emreder. Sonra kendisine sorulur. Sen hiç nimet gördün mü? Şöyle cevap verir. Hayır vallahi ya Rabbi. Sonra dünyadayken en sıkıntılı hayatı yaşamış olan mümin getirilir. Bir defalık cennete daldırılıp çıkarılması emredilir. Sonra kendisine sorulur. Sen hiç sıkıntı çektin mi? O da şöyle der. Hayır vallahi ya Rabbi. Ben ne bir sıkıntıyla karşılaştım ve ne de bir darlık gördüm. İbn-i Mace şöyle rivayet eder. Cehennemlikleri bir ağlama tutar. Gözlerinin yaşı kesilinceye kadar ağlarlar. Sonra ağlamaya devam ederler. Gözlerinden kan akmaya başlar. Öylesine ağlarlar ki gözyaşlarının yüzlerinde açtığı çukurlarda gemiler bırakılsa yüzebilecek duruma gelirler. Ebu Ya'la Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ey insanlar, ağlayınız. Eğer ağlayamıyorsanız ağlar gibi yapınız. Zira cehennemlikler yanaklarında kanal gibi yarıklar açılıncaya kadar sel gibi gözyaşı dökerler. Ağlamaktan dolayı gözlerinin yaşı kesilir ve gözleri irin haline gelinceye kadar kan ağlamaya devam ederler.